Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda çılgın çekilişimizin sonucunu belirleyeceğiz. Toplamda 10 tane hesap koymuştum çekilişe ve 10 tane hesabın sahibini bu videomda belirlemiş olacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Şu an commentpicker.com web sitesindeyim ve internet üzerinden yapıyorum bu çekilişleri. Ve normalde yorum okuyordum ama 10 tane hesap olduğu için bu videomda yorum okumayacağım. Doğrudan çekilişlere geçeceğiz. Uzun sürmesin diye arkadaşlar, sizin de vaktinizi almak istemiyorum yorumlarla. Ama ben yapmış olduğunuz tüm yorumları tek tek okudum arkadaşlar. Katılan arkadaşlara, güzel yorum yapan arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve sizleri daha fazla bekletmeden çekilişimizi yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, videomuzun linkini buraya yapıştırdım. Ve yorumları aldığımda toplamda 256 tane yorum yapılmış, 256 tane katılım olmuş arkadaşlar. Şimdi 256 tane arkadaşımızın içerisinden bu çekilişimizde 8 tane arkadaşımız hesap sahibi olacak ve kazanamayan arkadaşlar hiç üzülmesinler arkadaşlar. Biliyorum bu tarz hesaba ihtiyacınız var ama ben kanalımda haftalık olarak toplamda 3 tane hesap veriyorum. Her hafta çekilişlerle, ara ara etkinliklerle hesaplar dağıtıyorum. Yani ben burada olduğum sürece her çekilişimde söylüyorum arkadaşlar, sizlere çekiliş yapmaya, hesap vermeye devam edeceğim. O yüzden çıkmazsa hiç üzülmeyin. Videonun başında söylemek istedim bunu. Şimdi ilk kazananımızı belirleyeceğiz. Bakalım bu haftaki 10 tane hesabımızın birinci hesabını kazanan arkadaşımız kim olacak? Evet, şuradan başlat butonuna tıklayalım. Evet, başlattık. Şu an birinci hesabımız kime gidiyor? Bakıyoruz arkadaşlar. Birinci kazanan arkadaşımızın ismi Tayfun Küçük. Katıldım yazmış ve birinci hesabın sahibi oldu. Tayfun kardeşimizi tebrik ediyorum. Şimdi ikinci hesabımızı kazanan arkadaşımızı belirleyeceğiz. İkinci hesabımızı kazanan arkadaşımızın ismi de, evet, kime gidiyor? Hüseyin Şerbet ikinci hesabımızı kazanmış. Katıldım, herkese bol şans yazmış ve ikinci hesabın sahibi oldu. İkinci hesap da güzeldi. Şimdi üçüncü hesabımızı kazanan arkadaşımızı belirleyeceğiz. Evet, üçüncü hesabımız kime gidiyor? Üçüncü hesabımızın kazanan arkadaşımızın ismi Kemal Küçükşen. Katıldım, hayırlı olsun demiş ve üçüncü hesabın sahibi oldu. Evet, dördüncü hesabımız kim kazanıyor? Dördüncü hesabımızı kazanan arkadaşımızın ismi de Oğuzhan Köstere, katıldım yazmış, dördüncü hesabın sahibi oldu. Beşinci hesap kime gidiyor arkadaşlar? Onu belirliyoruz. Beşinci hesabımız kime gidiyor? Murat Şahin, katıldım sadece 7. hesap için demiş. O yüzden 7. hesap çıkmadığı için 5. hesap çekilişini tekrar yapıyorum Murat kardeşim. Umarım doğru yapıyorumdur. Çünkü belirtmiştim zaten ve bu duyarlılığından dolayı da teşekkür ediyorum. Şimdi 5. hesabı verseydik boş yere ziyan olacaktı. Oynamayacaktı belki de. O yüzden gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlarımıza gitmesi için bu şekilde yorum yaptığı için teşekkür ediyorum Murat kardeşime. Tekrar başlatıyorum. 5. hesabı kazanan kişi kim olacak? Evet, 5. hesabımız kime gidiyor?
Ne ben çıkıyorum yazmış ve çıkmış arkadaşlar. Katıldım yazmış ve 5. hesabın sahibi oldu. 6. hesabın sahibini belirliyoruz hızlı bir şekilde. 6. hesabımız kime gidiyor? Bedirhan Çelik katıldım. Herhangi biri çıksın artık yazmış ve Bedirhan kardeşim 6. hesap çok güzeldi. O hesabın sahibi oldum. Tebrik ediyorum. 7. hesabımız en çok istenilen ve en çok talep gören hesabımızdı. İçerisinde R'yi falan vardı hatırladığım kadarıyla. Bakalım 7. hesabımız kime gidiyor arkadaşlar? Evet, başlattık. 7. hesabımız kime gidiyor? Kübra Karayel'e gitti 7. hesabımız. Kübra kardeşimi tebrik ediyorum. Çok güzel bir hesabın sahibi oldu ve altta da belirtmiş. Bunlardan herhangi biri çıkarsa çıkar umarım demiş ve umduğu için de çıkmış arkadaşlar. 7. hesabımıza çok fazla katılım olmuştu. 7. hesabımız güzel bir hesaptı ve Kübra kardeşimi tebrik ediyorum. 7. hesabın sahibi oldu. Şimdi arkadaşlar toplamda 7 tane hesabı burada verdik. 8 taneydi galiba. Evet, 8.'yi de başlatmamız gerekiyor değil mi? Aynen, 9. ve 10. özel üyelerdi. Şimdi son hesabımız 8. hesabımızı kazananı belirleyeceğiz. Evet, 8. hesabı kazanan arkadaşımızın ismi de, evet bakalım 8. hesap kime? Bircan Uysal'a gitti. Sadece hesap inceleme demiş. Bircan kardeşim maalesef burada hesap inceleme yapmıyorum. Hesap incelemeleri sadece özel üyeler içerisinden belirliyordum. Onu zaten belirtmiştim. O yüzden emeğine sağlık, herkese hayırlı olsun demiş. Bu güzel yorumundan için teşekkür ediyorum ama hesap incelemeyi özel üyeler arasından belirleyeceğim. O yüzden tekrar 8. hesap için tekrar bir çekiliş daha başlattım. Evet, 8. hesabımızın ve son hesabımızın sahibi de Ebu Bekir Silci oldu. Katıldım yazmış ve 8. hesabın sahibi oldu Ebu Bekir kardeşimiz de. Evet arkadaşlar, 8 tane hesabımızı belirledik. Kazanan arkadaşları belirledik. Ve toplamda 10 tane hesap vardı. Son iki hesabımızda özel üyeler arasından çekiliş yapacaktım. Ve çıkmayan arkadaşlar tekrar ediyorum, hiç üzülmeyin. Şurada 2-3 gün veya bilemediniz belki 4 gün 5 gün içerisinde tekrar bir çekiliş daha yapacağım. Umarım o çekilişimiz de çıkar. Haftalık olarak çekiliş yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. O yüzden hiç üzülmeyin. Çıkan arkadaşlar hemen açıklamalar bölümünde Instagram linkim ve Discord linkim var. Oradan bana ulaşırlarsa eğer 24 saat bekledikten sonra gelmezlerse, eğer yazmazlarsa normal bir şekilde hesabı vereceğim. Ama yazarlarsa 24 saat beklettikten sonra da hesaplarını onlara teslim edeceğim. Lütfen ve lütfen arkadaşlar sizden rica ediyorum. Çıkmamış bir hesap için, yani çıktı bana diyerek çıktığını iddia etmeyin. Hesabı vermem. Emin olmadığım sürece hesabı vermem ve gerçek sahibinin yazdığına emin olduğumda hesabı vereceğim.
Onun için sadece bu çekilişi kazanan arkadaşlarımız bana ulaşsınlar. Açıklamalar bölümünde zaten Instagram ve Discord linkim var. Nereden ulaşmak istiyorsanız ulaşabilirsiniz. Ve hesabınızı 24 saat içerisinde sizlere teslim edeceğim arkadaşlar. Evet, tüm abonelere olan 8 tane hesabımızın çekilişini yaptık arkadaşlar. Şimdi 9. ve 10. hesabımız özel üyelereydi. Hemen özel üyelerin çekilişlerini yapalım. Bir tane de takipçi hesabı inceleme yapacaktım özel üyelere. Onun da çekilişini yapalım. Şimdi özel üyeler çekilişine geçelim. Özel üyelere yapmış olduğum 9. ve 10. hesabın çekilişini başlatacağım. Toplamda 12 tane katılım olmuş hesap için. 9. ve 10. hesap için arkadaşlar. Evet, şimdi 12 kişi içerisinden 2 tane hesap vereceğim bu arkadaşlarımıza. Öncelikle ilk çekilişimizi başlatıyorum. Bu 9. hesabımızı kazanan arkadaşımız olacak. İlk çekilişimizi başlattık. Bakalım 9. hesap kime gitmiş? Burak Hakan Albayrak'a gitmiş 9. hesabımız. Tebrik ediyorum arkadaşlar Burak kardeşimizi. Şimdi 10. hesabımız için çekiliş yapacağız. Evet, 10. hesabımız için de çekiliş yapıyorum ve 10. hesabımızı kazananı belirliyoruz. Bakalım 10. hesabımız da çok güzeldi. Kime gidiyor 10. hesabımız? Enes Türklere gitti. Türker'e gitti pardon. Tebrik ediyorum Enes kardeşimi. Çok güzel bir hesabın sahibi oldu. Evet, hesap çekilişleri bitti arkadaşlar. 10 tane hesap verdim sizlere. Gönül isterdi ki daha çok çekiliş yapayım ama bu şekilde bir çekilişimiz oldu. Bence oldukça güzel bir çekilişti ve 10 tane arkadaşımıza yeni hesap sahibi yaptık. Çıkmayan arkadaşlar hiç üzülmesinler. Haftaya yine çekilişler yapacağım. Şimdi özel üyelerimize yapmış olduğum hesap inceleme çekilişini yapacağım arkadaşlar. Onun için de birçok arkadaşımız hesaba katılmayıp sadece çekiliş için, hesap incelemesi için katılmış. Şimdi de o hesabı belirleyelim. Bakalım bu hafta kimin hesabını inceleyeceğim. Geçen haftaki çekilişte kazanan arkadaşımızın daha henüz hesabını inceleyemedim ama ilk fırsatta onun hesabını inceledikten sonra bu kazanan arkadaşımızın hesabını inceleyeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi hesap inceleme için yeni bir çekiliş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, takipçi hesabı inceleme videosu için de çekiliş yapacağız. Söylemiştim ve isimleri yazdım ben tek tek, şöyle göstereyim ben size. Pardon. Evet, isimleri yazdım ve söylediğim gibi sadece takipçi hesabı inceleme için katılan arkadaşlarımızın isimlerini iki tane yazdım gördüğünüz gibi. Onun sözünü vermiştik zaten ve bu şekilde yaptım. Şimdi bakalım bu hafta kimin hesabını inceleyeceğiz. Kazananı belirle dedik ve Bircan Uysal çıktı. Bircan kardeşimi tebrik ediyorum. Bu hafta onun hesabını inceleyeceğim. Yalnız bir tane arkadaşımız bekliyor. Emre kardeşimizin daha henüz hesabını incelemedim. Geçen haftaki çekilişte Emre kazanmıştı. Onun hesabını ilk müsait olduğum anda inceledikten sonra Bircan kardeşimizin hesabını inceleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Takipçi hesabı inceleme videosunu şu aralar biraz çekemiyorum işleri yoğun olduğu için ama yakın bir zamanda hazırlamaya, yine yoğunluklu bir şekilde hazırlamaya başlayacağım. Ve kazanan arkadaşlarımız açıklamalar bölümünden bana ulaşsınlar, kesinlikle 24 saat içerisinde ulaşsınlar ve kazanmayan arkadaşlarımız da hiç üzülmesinler. Bir 3-5 gün sonra tekrar yeni bir çekilişle karşınızda olacağım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.